El cerrahisi ve mikrocerrahi ile uğraşan doktorlara herhalde en sık sorulan sorulardan başında her kopan uzuv dikilir mi? Ya da kopan uzuvu nasıl ilk müdahaleyi yaparız, nasıl getirmeliyiz olur? Evet, e, internette çok sayıda kaynak bulabileceğiniz gibi kopan parmaklar veya uzuv parçalarını direkt buza tabi olmayacak şekilde temiz, bulabildiğiniz en temiz, e, bizim gazlı bez diye tabir ettiğimiz bir beze e, sarabiliyorsanız ki bunda e, nemli, ıslak olmasında e, fayda var. E, sardıktan sonra buzla veya soğuk jelle direkt temas etmeyecek şekilde bir torbaya konulması şeklinde transferi sağlayabilirsiniz. Kop-, kopan bölge içinde e, yine basınçlı bir e, pansuman, yani baskılı bir pansuman yapmak, bir havluyla o bölgeyi sarmak kanamayı nispeten kontrol etmemizde faydalı olur. Herhangi bir aletle, herhangi bir e, bandajla o bölgeyi boğmamak, sıkmamak e, veya kanayan damarları tutmaya çabalamamak gerekir. E, bu konuyla ilgili söyleyebileceğim ilk şey budur.